Merhaba arkadaşlar, Yiğit Mert Tesisat olarak bir su kaçak tespitine geldik. Bizden önce usta gelmiş. Alt kattaki suyun damlayan yerlerini yukarıdan hizalayarak buraları kırmış. Fakat suyu kaçağın olduğu yeri bulamamış. Biz geldik, kaçağın şurada olduğunu tespit ettik. Birazdan kırıp göstereceğiz. Arkadaşlar, dediğimiz gibi bizden önceki ustamız gelmiş. Boruları kırmış. Fakat bizim dediğimiz yerde kaçağımızı bulduk. Sesi, bakın sesi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın orada kaçağımızı bulduk. Ne kadar yere yine avuç içi gibi yeri kırdım fakat daha iyi görebilmek için bir karıştık. Yaklaşık 20-25 santimlik yeri kırarak yine nokta atışımızı yaptık. Müşterimiz isterse buradaki kaçağı tamir edip buradan ayrılacağız. Ve başka bir işimiz var, onu halledeceğiz inşallah. Müşterimize geçmiş olsun.